Mavi Rus kedisi parıltılı görünümü ve zarif vücut yapısı ile Rusya'ya özgü bir kedi türüdür. Kedi dünyasının düşünürleri olarak adlandırılan bu sevimli dostumuz muazzam tüy rengi ile tam zıt olan zümrüt yeşili gözlere sahiptir. Güleç suratı ile görenleri kendine hayran bırakan mavi Rus kedisi orta boy kedi ırkları arasında yer almaktadır. Soyun kökenleri bilinmemekle birlikte Rusya'nın kuzeyinde bulunan Archangel adalarından geldiğine inanılmaktadır. Kışlar bölgede aşırı derecede sert geçtiğinden mavi Rus kedisinin soğuktan koruyan peluş gibi kalın bir kürke sahip olmasının nedeni de budur. Son derece zeki kişiliği ve insancıl doğası ile günümüzde ailelerin favori kedisi olma özelliğine sahiptir. Ayrıca bu tür en pahalı kedi ırklarından bir tanesidir. Akıllara zarar ailesi olarak hayvanların satılmasını doğru bulmadığımızı başta söyleyerek ülkemizde 1500 ila 3000 TL arasında alıcı bulduğunu da belirtelim. Mavi Rus kedisi doğası gereği oldukça nazik bir kişiliğe sahiptir. Özellikle dişi türleri erkeklere göre oldukça sessiz bir yapıdadır. Aşırı derecede şefkatli oldukları da bilinmektedir. Bir hayli parlak ve eşsiz görünüme sahip tüyleriyle oldukça kaslı bir vücut yapısına sahiptir. Elmacık kemikleri diğer kedi türlerine nazaran bir hayli çıkıntılı olup kemiksi bir surat yapısına sahiptir. İyi bir çeneye sahip olması kuvvetli ısırıkları yapabilmesine olanak sağlamaktadır. Tüyleri ise genelde mavi, siyah ve beyaz tonlarında olmaktadır. Her daim zararsız hareketleriyle çocuklu aileler için ideal bir ev kedisi olma özelliğine sahiptir. Ortalama yaşam süresi 20 yılı geçebilmektedir ki dünyanın en sağlıklı kedi türleri arasında yer almaktadır. Eğer bir mavi Rus kedisi sahiplenmeye karar verdiyseniz her daim kaliteli mama, uygun ortam ve rutin aşı uygulamalarını ihmal etmemeniz gerektiğini unutmayın. Bol kedili günler dileriz.
Akıllara zarar.